Kocama sigarayı bıraktırıyorum birinci gün. Öncelikle sabah uyanır uyanmaz bütün sigara stoklarını topladım. Öyle bir stok yapmış ki her yerden sigara çıkıyor. Hepsini topladım ve çok gizli bir yere sakladım. İnanmıyorum çekmecenin altında halının altında bile sigara var. Ben bu kararı aldığımda aslında kocam istemedi ama ben ona destek olmak istiyorum. Bırakmasını çok istiyorum. Hemen sıkıldı bile gitti biraz bilgisayarda takıldı. Ondan sonra ben canım kocama meyve hazırladım. Böyle sigarayı unutsun diye. Sizce kocam bırakabilecek mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Böyle meyvesini yedi. Sonra canı çok sıkıldı. Başı ağrımaya başladı. Dedi ben biraz uyuyacağım. Uyandıktan sonra baş ağrısı hala geçmedi. Ve gitti tavuklara saldırdı arkadaşlar. Gün sonunu merak ediyorsanız, ikinci günü merak ediyorsanız çabuk storylerimi izleyin. Story'de paylaşacağım çünkü diğer günleri. Kümesten bir tane tavuk getir dedi. Al bana güzel bir lahmacun yap. Ben de getirdiği o tavuktan güzel, acılı bir lahmacun yaptım arkadaşlar. Henüz birinci günümüz tamamlanmadı. Dediğim gibi gün sonunu ve diğer günleri story'den paylaşacağım. Hepinizi fotoğraflarımı bekliyorum. Umarım canım kocam başarır. Ben başaracağına inanıyorum arkadaşlar. Bolca isot koydum arkadaşlar. Şimdi ben bu lahmacunu fırına götürüyorum. Siz de çabuk storylerime